Evet, ne Haçlı ne Yahudi. Hiçbiri demeniz gerekiyor. Ben Mehdi'niz. Diye tanıyacaksın biliyorum. <laughs> Alıştım artık. sekiz sene oldu. <laughs> Mehdi'niz benim ben. Hani güneşi güldüren adam. Selamdan sonra olmuştu. İşaretler ben de anlattım. Türkiye'deki kaosun nedenini anlatıyorum. Ledün sahibi Mehdi. Görebiliyorum hepsini. Her şeyi görebilen göz dedikleri bende. Ledün. Anladın mı? Şimdi atanız şurada. <clears throat> Türktür. Türk, Kürt, FETÖ, RETÖ. Erdoğan'la Haçlı'ya tutulmuşlar Osmanlı torunları. Selçuklu torunları da Yahudi'ye tutulmuş. FETÖ, RETÖ böyle bir yapı. Ee, Atatürk konusunda da e, kimisi düşman, kimisi şey böyle e, dini konulardan hani dinimizi engelledi diye düşman olmuşsunuz. Halbuki dinde bozulma vardı. Atatürk bunu fark etmişti. Ve sizi laiklikle ayırdı. Neden birbirinizin gırtlağını kesmeyesiniz diye. Dışarıya farklı gösterdi. Belki Avrupa'dan yardım alıyordu. Anladın mı? Böyle modern bir görüntü, imaj çizmeye çalışıyordu belki de. Çünkü Mehdi çıktığında devredin demiş söylentiye göre. Ee, İlkay bu arada e, hanımefendi anlatıyordu. Ama beni tanıyamadı. O ayrı da. <laughs> Derin teki sana susturdu. Kerata. Neyse. Evet. Teşekkür ederim yine de sayesinde vasiyeti öğrendim. Evet. Vasiyete göre benim başa geçmem gerekiyor. Sorunuz arkadaşlar Deccal. Deccal'in iki ucu. İki başlı yılan halindeler şu anda. Anlatmıştım. Yani Türkiye'yi nasıl demiştik? Osmanlı'yı Türkiye, yani Hindi yapmış. Haçlı ve Yahudi yılana dönmüş. Bir sağından bir solundan ısırıyor. Dalıyor. P K K ile ayrı dalıyor. Yunanlı ile ayrı rahatsız ediyor. Yani bu zavallı hindinin başına gelmeyen kalmıyor. <laughs> Nasıl derler? Başına, başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir derler ya. O durumda Türkiye yani. Güç bela yaşıyor.
E, beter oluyor. Giderek daha beter oluyor çünkü kutuplaşıyor. FETÖ, RETÖ şeklinde. FETÖ sağdan, RETÖ soldan. Recep Tayyip Erdoğan terör örgütü, Fethullah terör örgütü, Fethullah Gülen terör örgütü. Bu şekilde yani gruplaşmışsınız. Kiminiz P K K'cı, Rusçu, sosyalist yapı. Kiminiz de e, Firavuncu. Erdoğan yapısı, yapısı işte. Zengini kollayan, fakiri ezen bir yapı kurmuşsunuz. Ee, C H P dedik, İstanbul'u geri aldık ama az önce haberde gördüm. C H P Esenyurt Belediyesi'nde skandal görüntüler. Yani C H P'de C D P diyebileceğiz artık. Evet. <laughs> Evet. Yani ben bu kadar o zaman bilmiyordum ya. Şimdi daha net gördüm. Yani C H P'de seçemezsiniz çocuklar. Hiçbiri. Beni seçmeniz gerekiyor. Ne P K K ne T S K. Yeni bir yapı kuracaksınız. Yeniden doğacağız. Hani küllerinden doğma deniyordu ya. Kur'an'da birleşeceksiniz. E ben ne dersem yapacaksınız. Tek kurtuluş bu. Başka seçim biçim onları geç. <laughs> Anlatmıştım. Amerikancı A K P ile Rusçu C H P ve P K K'cı C H P. Öbürü de Trumpçı H D P. Böyle üç parçasınız şu anda. Çözüm ne? Kur'an'da birlik. Ne Yahudi dostundur ne Haçlı. Bak Ege'de adalarına, Ege kıyılarına kadar adalarına yerleşti. Kimin yardımıyla, kimi, kimden güç alarak? Avrupacı Erdoğan'dan güç alarak. Yarın C H P'de e, H D P Kürdistan kurduracaktır. Çözüm ne? Çözüm benim. Ben de birleşilecek. Savaş özgür bitecek. Bu kinin arkasında Kur'an'daki ayeti es geçmenin olduğu öğrenilecek. Yani Türk ve Kürt'ün, FETÖ ve RETÖ'nün birbirine düşmanlığı e, Haç'taki lanetten geliyor. Haçlı ve Yahudi'yi dost edinmeyin emrini çiğnemişler. Birleşmişler. Ondan sonra Allah da birbirine düşürüyor FETÖ RETÖ'yü. Tokuşturuyor. Birbirlerini kovalıyorlar. Kudüs'e tıkıyorlar falan. İşte bundan nasıl kurtulacaksın? Soluna bakıyorsun Amerika, Avrupa. Sağına bakıyorsun Rusya, yine öteki Amerika falan böyle.
En son böyle yukarı bakacaksın. Tanrım yardım et diyeceksin. Kur'an'a sığınacaksın. Kur'an'a sarılacaksın. Rabbine sığınacaksın. Ve bölünmeyince o büyü de ortadan kalkacak, o lanet. Kin laneti. Ortadan kalkınca anlaşacaksınız. Eyaletler kuracaksınız. Kürdistan, Ermenistan hatta Müslüman olurlarsa hediye gibi. Ee, Türkiye'nin sınırları dahilinde, Türkiye Birleşik Devletleri'nin sınırları dahilinde Ermenistan eyaleti, Kürdistan eyaleti şeklinde birbirimize kin gütmeden, e, Haçlı ve Yahudi dost edinmeyerek korunacaksınız. Çünkü Türkiye'nin başına artan Haçlı ve Yahudi'dir. Haçlı Ege'nin peşinde, e, Yahudi de Güneydoğu'nun, P K K'da, Ermeni'de Doğu'nun peşinde, Rus yani. Rusya var evet, P K K'nın arkasında. E, Ermeni ve Rusya var. Böyle bir kaos içindesiniz. Üç, üç koldan. E, bunları yenmenin yolu da Rabbin de birleşeceksin. Ama bunda şöyle bir tehlike var. Hepsi birleşip size saldırabilir. Merhame-i Kübra mı ne, o olabilir yani. Kaos bir durumdayız arkadaşlar. Ee, ama durumunuz bu. Yani tercih sizin. Kur'an'a uyarsak Merhame-i Kübra yapmak zorundayız. <laughs> Öyle görünüyor. Beni tanıyamazsa, Lucifer'ın Mehdi olduğunu çözemezse Amerika, savaşacaksın o zaman. Ama beni tanırsa Biden, Trump, bu planları değiştirirlerse, yani Türkiye'yi parçalamak fikrinden vazgeçip Lucifer'ı fark edip Türkiye'yi yeni Amerika yaparlarsa ve eyalet sistemi şeklinde olursak bir şansımız olur. Aksi halde Dünya Savaşı. Ne diyeceğim? Armageddon şey neydi? Merhame-i Kübra. Merhame-i Kübra. E doğru gidiyoruz arkadaşlar. Mehdi benim. O zaman şöyle yapalım. Ben şöyle bir öneride bulunayım. Ee, kimse beni tanıyamazsa ve size saldırırlarsa hep hepiniz tek yürek olun. Tavsiyem. Cenneti istiyorsanız Mehdi'ye itaat edin. Ben de birleşeceksiniz. Birbirinizi yemeyi bırakacaksınız. Haçlıyı da dost edemeyeceksin. Ne Haçlıyı ne Yahudi'yi dost edemeyeceksin. Mezhep yasak. Kur'an'da birleş. Tamam. Bütün inananlar, hatta bütün Türkiye devletler, Amerika'nın ne Rusya'sı ne Amerika'sı, biz Mehdi'mizle birleşiyoruz diyeceksin. Kur'an'da ya da. Ben belki tanımamayacağım bile. <laughs> Bilmiyorum. Ee, sekiz sene oldu.
Deli dediler, deccal dediler. Hikaye pek anlatıldığı gibi değil. Son Mehdi öldürüldü zaten. <laughs> Ben bakma kalan son Mehdi'yim. Işık olan. Gidişatını, gidişatınızı anlatıyorum size işte. Türkiye'nin sorunu Haçlı ve Yahudi'dir. Deccal'in yani Haçlı ve Yahudi kutbu. Ve Türkiye'deki ülkeden istekleri. Ege, işte Ayasofya falan. Haç ve Yahudi. Haç yani İncil ve Tevrat sahipleri, başınıza artanlar onlar. Bozuk İncil ve Tevrat'ın sahipleri. Dininde ısrar edenler. Hani hatta <clears throat> Muhammed'in naaşını çalmak isteyenler. Onlar işte Papa. Yani niye diyorum ben Roma'daki, Vatikan'daki İtalyan'ı değil, bu İtalyan'ı izle diyorum. İtalyan asıllı Mehdi benim, evet. Olmayan diye bilinen. Beni dinle diyorum, bu İtalyan'ı izle diyorum. Niye? Öbürü çünkü cehenneme götürüyor. İsa gelecek sanıyor. Ki o da bendim yani. Bethlehem'de görünen. <laughs> Beni Mesih sanmış. Evet. Betlehem görüldü ya. Ben de aynı anda işte YouTube'da çıktım. Hı. Yok. Hikayede bir gariplik var. Kimse tanıyamıyor. Kimisi beni Mesih, Mesih biliyor. Kimisi Moşe'ye biliyor. Ama tanıyamıyor. Kaos bir durum. Yukarı varacağız artık. O şekillendirecek. Yani beni tanıyamayıp bize saldırırlarsa moralinizi bozmayın. Çünkü bazı kehanetler var. Amerika'nın üçte ikisinin yok olacağı gibi. Yani ben onu biraz e, filmatikleştirdim böyle. Amerika'ya da o mesaj aslında Ali kardeşim. <laughs> Yani seni yerden yakalayacağım böyle sana bam bam vuracağım diyorum, anladın mı? Çaktı mı? Gizli bir espri var orada. Evet, bunu anlattım. Ben filmatikleştirdim. Ben değil aslında, melekler yapacak onu. Film film gibi, film havasında yarı gırgır yarı gerçek anlattım işte. Tamam Ali kardeşim. Hı. Bu böyle yerden onları böyle bir fokurdatacağım böyle fokur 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 lavları. Sonra volkan patlayacak. Bum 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 depremler falan bam. Üçte ikisi gidecek. Ben yapmayacağım. Ben filmatikleştirdim bakma. Çok film severim de ondan. <laughs> Evet, Tanrımız yapacak. O melekleri. Hı hı. Evet Ali kardeşim böyle. Hı hı. Ee, aslında onu fantezi gibi yaptım ama, ama olacak olan bu. Beni tanıyamazlarsa. Başlarına gelecek olan bu. Fokurdatacağım onları böyle bir anlamda. Filmatikleştiriyorum. Bam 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 Amerika'yı yerle bir edeceğim evet. Edecek yani. Ben yapmayacağım. Ben film, film havasında anlattım. Espri, yarı gırgır, yarı fantazi. Hı, tamam mı? Böyle bu fokurdatacağım Amerika'yı. Ve bam güm bam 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 bitireceğim. <laughs> Evet. Espri şey şey havasında işte, film havasında öyle anlattım. Ee, fantazi şeklinde.
Aslında Rabbim meleği yapacak onu, melekleri. Hı hı. Evet. Başka? Ee, şöyle diyeyim ben yani. <clears throat> Çözümün bende olduğunu bilin. Ne Amerikan'a e, sırtınızı yaslayın, ne Rus'a. E, Mehdi burada, aranızda. Hı. Ne diyor? Kur'an'da birleş diyor. Mezhep yasak, ırkçılık yasak, birlik kardeşlik içinde birbirinizin haklarına saygı göstererek. Ee, o zaman zaten kin kalkar ortadan. Haçlı ve Yahudi'den arınmanız gerekiyor. Tamam mı? Bunu başarabilirseniz birbirinize kin duymadığınızı fark edeceksiniz. Ee, Rabbim verdiği ilimle biliyoruz bunu. Evet. Maide on dörtte yazıyor bunun nedeni. Bu kinin nedeni yazıyor. Ee, neydi? Ali İmran elli birdi galiba. Allah'ın ipine sarılın, bölünüp parçalanmayın. Kim böyle yaparsa onlar zarara girecek olanlardır gibi bir şeydi. Bakarsınız Ali İmran'da ee, yazıyor. elli birdi galiba. Evet, su hatalar var. Kur'an'dan sapmışsınız. Papaz hadisleriyle kiminiz, kiminiz Aham hadisleriyle. Kiminiz papazın yanına gitmiş, kiminiz Aham'ın yanına gitmiş. Birbirinizin başınızı artı-, artıyorsunuz. Bende birleşmeniz gerekiyor, tamam mı? Kur'an'da ve Mehdi'de birleşirsen bunu atlatabilirsin. Yoksa, yoksa kaos. Bölünmeye doğru gider yani. iki üç parça olursunuz. Ben uyarayım. Tercihsin. Bence bu uyarıcıyım ben. Öyle hırgür pek sevmem ben. Öyle bir yapım yok. Uyarıcıyım, bir ışık. Tamam mı? Savaşçı bir yapı yok maalesef. Teraziyim ya. Terazide öyle şeyler yok ya. Bürokrat gibiyim, anladın mı? <laughs> Neyse. Ama bir, bir doğruyu anlatan bir bürokrat. Gerçeği söylüyor işte sana. Tercihsin arkadaşlar, ama işin gerçekte genelde çözümünü anlattım. Amerika'nın helak olması ve peşinde de Rusya'nın Avrupa'ya dalması. Onlar zayıflayınca da sizin rahatlamanız. Çözüm bu böyle görünüyor. Beni tanıyamazlarsa. Armageddon olursa yani. Armageddon'dan sonra gerçekten dediği gibi oldu deyip uyanırlarsa bilmiyorum. Göreceğiz, zamanla çözeceğiz arkadaşlar. Süremiz oluyor. Ama bir Armageddon görmeden uyanamayacaklar galiba, evet. Tanıyamayacaklar beni, evet öyle görünüyor. Bilmiyorum. Zamanla çözeriz. Ben buradayım, Mehdi'niz burada. Kalan son Mehdi yani. Baden'den önce çıkıp tanınamayan, papazın hilesiyle tanınamayan Mehdi, Omen diye bilinen, Lucifer diye bilinen. Tamam mı? Bu kadar süremiz oluyor. Bir dakika, belki bir şey yakalarız. Yani ne Haçlı ne Yahudi. E, dünyadan büyük e, melekler sahibi Allah'a sığınacaksın. Tamam mı? Böylece aranızda kim bitecek? Hoşçakal.